Bir iftiraya uğrasanız hangi ülkenin mahkemesinde yargılanmak isterdiniz? Çin mi, Rusya mı, Suudi Arabistan mı, Türkiye mi yoksa Danimarka mı? Herkesin cevabı Danimarka olur. Çünkü hepimiz biliyoruz ki hakkımızı koruyacak olan siyasi rejim liberal demokrasidir. Yargının bağımsız olduğu, hak ve hukukun korunduğu rejimleri neden talep etmiyoruz peki? Düşünün, Rusya'da mahkemeye çıksanız rahat olur musunuz? Ya da Suudi Arabistan'da hakkımı alırım diyebilir misiniz? Diyemezsiniz. Siz de kendi arkadaşlarınıza sorun bu soruyu. Bu videoyu gönderin onlara. Zengin ülkeler liberal demokrasi oldukları için zengindir. Çünkü hukukun üstünlüğü varsa yatırım vardır, o ülkenin geleceğine güven vardır. İnsanlar orada ticaretini yapar, üretimini yapar, tüketimini yapar. Yastık altında paraları, altınları biriktirmez çünkü başına bir şey gelmeyeceğini bilir. Hukuku çiğneyerek kimse bir ülkeyi zenginleştiremez. Otoriter rejimler sadece kendilerini ve yakın çevrelerini zengin eder. Somut bir örnek vereyim. Hukukun üstünlüğü endeksinde Çin doksan beşinci sırada, Rusya yüz on üçüncü sırada, Türkiye kaç? yüz on yedinci sırada. E peki Danimarka kaç? birinci sırada. İlk ondaki bütün ülkelere bakın, hepsi liberal demokrasi. Sizce tesadüf mü bu? Bu yüzden demokrasileri savunmak sadece siyasilere değil bize de düşer. Kendi hakkınız, kendi hukukunuz için gerekli. Otoriter rejimlere, tek adam yönetimlerine, dini rejimlere itibar etmeyin. Liberal demokrasileri savunun. Çünkü gelir, sizin de başınıza gelir, adalet lazım olur.